Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde sizlerle Türkçe konularımızdan olan metni okuma, anlama ve yazma dersimizi işliyoruz. Bu dersimizin içeriğinde bir metin okuyacağız ve bununla alakalı soruları cevaplayacağız sevgili çocuklar. Ders bitiminde de sizler için hazırladığımız etkinlik ve soruları da yaparak konumuzu pekiştirmeyi unutmayalım. Hazırsanız öncelikle metnimizi okuyarak başlayalım. Bir gün Nasrettin Hoca ve arkadaşları iddiaya tutuşmuşlar. Eğer hoca karanlık ve soğuk bir yerde sabaha kadar köy meydanında bekleyebilirse arkadaşları ona güzel bir ziyafet çekecekmiş. Kararlaştırılan gün hoca meydanın ortasında sabaha kadar tir tir titreyerek beklemiş. Sonra yanına gelenlere tamam demiş, iddiayı kazandım. Ne oldu, ne yaptın demişler. Bekledim sabaha kadar demiş. Hayır, sen uzaktaki bir mum ışığı ile ısınmışsın. İddiayı kaybettin. Ziyafetimizi hazırla demişler. Hoca çaresiz kabul etmiş. Ziyafet vakti kocaman bir kazanın altına minicik bir mum koymuş. Güya yemek pişirecek. Ne yapıyorsun demiş arkadaşları. Kıs kıs gülerek cevap vermiş hoca. Bu mum sıcağıyla size yemek pişireceğim arkadaşlar. Uzaktaki bir mum ışığıyla ben nasıl ısındıysam bu kazandaki yemek de öyle pişecek demiş. Peki metnimize göre şimdi sorularımızı cevaplayalım sevgili çocuklar. Öncelikle Nasrettin Hoca neden bir gece boyunca soğukta kalmıştır? Bunun cevabı için metnimizde ne diyordu? Eğer hoca karanlık ve soğuk bir gecede sabaha kadar köy meydanında bekleyebilirse arkadaşları ona güzel bir ziyafet çekecekti. Yani iddiayı kazanmak ve ziyafeti çekmek için bir gece boyunca hoca soğukta kalmıştır. Bir sonraki sorumuzda Nasrettin Hoca kimlerle iddiaya girmiştik? Hatırlarsanız metnin başında ne diyorduk? Bir gün Nasrettin Hoca ve arkadaşları iddiaya tutuşmuşlar. Yani sorumuzun cevabı ne olacak? Nasrettin Hoca arkadaşları ile iddiaya girmiştir. Peki sizce bu olay hangi mevsimde yaşanmıştır sevgili çocuklar? Nisan, Şubat ve Temmuz seçeneklerimiz var. Metni aklınıza getirdiğinizde hocanın bir gece soğukta dışarıda tir tir titreyerek kaldığı yazıyordu. O zaman soğuk bir mevsim yaşandığına göre bu hangi ayda olabilir? Nisan ayı olamaz, ilkbahar ayı. Temmuz ayı zaten yaz ayı. O zaman ne diyoruz? Kış mevsimimizin aylarından olan Şubat ayında yaşanmış olabilir. Bir diğer sorumuzda ise Nasrettin Hoca iddiayı neden kaybetmiştir? Burada da metnimizdeki şu kısım aklımıza geliyor sevgili çocuklar. Arkadaşları onun uzaktaki bir mum ışığı ile ısındığını söylemişti hatırlarsanız. Bu yüzden de Nasrettin Hoca iddiayı kaybetmişti.
Bir sonraki sorumuzda da Nasrettin Hoca niçin mum ışığında yemek pişirmeye çalışmış olabilir? Şimdi arkadaşlar onun uzaktaki bir mum ışığıyla ısındığını söylemişti. O da karşılığında yemeği mum ışığında yani ısısında pişirmeye çalışmıştı. Burada da metinde ne diyebiliriz? Arkadaşları ona haksızlık yapmıştı aslında. O da arkadaşlarına bir ders vermek istemişti. Bu yüzden de yemeği mum ısısında pişirmeye kalkmıştı. Ve geldik son sorumuza. Bu soruyu yorumlar kısmında cevaplamanızı istiyorum sevgili çocuklar. Sizce bu metnin başlığı ne olmalıdır? Aşağıda yorum kısmına bırakın sevgili çocuklar. Dediğimiz gibi soru ve etkinlikleri de yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.